Burası Daniel Aleyhisselam'ın makamı ee, ve kendisinin türbesi burada bulunuyor. Burası e, normalde İsrailoğullarından hayır peygamberi olarak biliniyor. Hazreti Ebu Bekir e, radıyallahu anh mübarek geliyor. Bu naaşını Yahudiler çalmasın diye e, bu aşağıdaydı. Bir sandukası aşağıda, on iki metre aşağıda. Bir şelalenin altına mübareği gömüyorlar. Nereye gitse hayır, bereket olarak yani götürüyormuş mübarek. Ee, bu belediye başkanının rüyasına geliyor işte. Vakıflar Müdürlüğü'nden iki bin altıda genelge çıkarıldı. Kazı çalışmalarının sonucunda mübarek on iki metre yerin altında naaşı pis sular kendi bulunduğu yere sızıyor diye çıkardılar. Burada bak göstereyim size. Ondan sonra işte çalışı çalışmalar bitti. Çelik camdan her yeri yaptılar. Ee, Avrupa ülkelerinden dahi kendisini ziyarete geliyorlar bu kabri şerifine. Göstereyim size. Naaşını nereden aldıklarını da göstereyim. Biz e, iki bin sekizde buranın bekçisi vardı. Görevli kazılar devam ediyordu. Yasaktı girişi. E, bir türlü gece saat ikide geldik. Ziyaret ettik. O zaman naaşına yaklaşamıyorlardı. Yaklaşan bayılıyor. Yaklaşan bayılıyordu. Ee, ve o gün arka taraftan geldik. Ziyaret ettik gece gizliden. iki bin sekizde. Daha önce naaşı buradaydı mübareğin. Ee, göstereyim size. Şuradan kokuyu, kokudan yaklaşamıyorduk. Naaşına yaklaşanlar bayılıyordu. Bu naaşını yukarıya almalarının nedeni rüyasına gelmişti. Bakın karşıda şu an. Pis lağım suları yaklaşıyor demişti. Ve belediye başkanı kazıyı başlattı. Göstereyim buraları. Tarsus çok eski bir medeniyet. Yani yaklaşık olarak sekiz bin yıllık bir medeniyeti var. Oradan ötesini de bilinmiyor. Ee, bura yedi defa alt üst olduğu biliniyor. Çoğu Cettel tarafında, şelale tarafında lağım çukurları hiç kazılmaz. iki met-, bir metreden, bir buçuk metreden sonra yeraltı şehri. Bırakırlar suyu gider. Kim biliyor, kimse bilmiyor nereye gittiğini. Tarsus'u ziyaret ettim. Bununla ilgili ilk videosunu da çektim. Şimdi şöyle göstereyim size. İleriye dönük çok ağır felaketler var. Açlık var, yokluk var. Bayağı bela ve musibetler var. Cenab-ı Allah bunun hürmetine inşallah selamete çıkarır. Alanya'da şerden yana açılmaması gereken kapıyı bilerek açtılar. Bu ülkeye ve dünyaya tahribatı veriyorlar. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun.